İyi geceler efendim, Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. İki yiğit çıktı meydane. İkisi de birbirinden merdane. Altta kaldım diye üzülme. Üstte kaldım diye gerinme. Bu meydan er meydanı. Yenilmek de var, yenmek de. Haydi. Ya Allah! Evet sevgili İhsan Tarkan, güreşçilerimiz çıktı. Bir tarafta İsmail Balaban, bir tarafta Yunus Emre. Buyursunlar efendim.
Ortada bir su ve bir çember var. Sadece o fark var. Gerçekten ikinci yarısı aslında bu dün izlediğimizin ikinci yarısı ve yine daha fazla güreşe benzeyen bir mücadele oldu. Ben iki arkadaşı da yine tebrik ediyorum. Bence çok başarılılardı. Yani soluk soluğa izledik. Yani bilmiyorum ama bu kadar keyifli mi güreşi izlemekte? Ben çünkü uzun uzun güreş müsabakaları izlediğimi hatırlamıyorum. Mesela ben hiç Kırkpınar'a gitmedim. Hiç yağlı güreş izlemedim. Sadece uzun sürdüğünü biliyorum. Bu kadar keyifli midir? Çünkü ben inanılmaz keyif aldım izlerken. Hatta böyle çok yakın arkadaşlarımdan, dostlarımdan da telefonlar geldi. Yani dedi ki mesela işte Can var bizim yakın arkadaşım. Yani eşi Zehra ile izliyor. Artık Zehra bakamadı, heyecanlandı dedi. Yani inanılmaz dedi, keyif aldık dedi. Oluyor bunlar. Demek ki yani izleyicilerimiz gerçekten... Tabii eleştiriler de var oyunla ilgili, oyunun sertliğiyle ilgili öyle mesajlar da okudum ama yani oyuna bir tepki olması, olumlu veya olumsuz bir tepki olması bence çok güzel, çok değerli bir şey. Ve de yani hakkını verdiler. Yarışmacıları ben özellikle bütün yarışan yarışmacıları, kaybedenleri, kazananları hepsini tebrik ediyorum. Yani evet belki çıkmakta zorlandılar bazen, bazen konuştular, bazen şikayet ettiler ama ben bugün hakkını verdiler bu yarışmacılar. Gerçekten şu yarışmacılara helal olsun diyorum hepsine, yarışan herkese. Çünkü çok zor bir oyun. Yani oraya beni götürsen ben mutlaka sakatlanırım bu oyunda. Yani bırakırım bir taraflarımı. Yani ben ne diyeceğimi bilemiyorum yani. Hepsine teşekkür ediyorum bu yarışmacılara. Çünkü zor bir oyun.
Şu anda ben İhsan'dan istediğim coşkuyu alamadım. O coşkuyu bana verecek olan bir yorumcumuz var mı acaba? Semih, verebilir misin bana o coşkuyu?
Sen ne istiyorsun? Mücadeleyle ilgili bir şey mi?
Yok, hani bir coşku istedim şöyle bir o havayla girdik içeri ama hani var mı bunu bana verebilecek olan şu anda? Semih, sana dönüyorum artık.
Beklentiyi çok yükseltti <laughs> Furkan.
Ver müziği.
Ver müziği o zaman.
Oo, müzik de.
Ver müziği o zaman. Allah Allah! Kündeler mi dersin? Boyunduruklar mı dersin?
Boyunduruk.
Suda boğma mı dersin? Evet Semih Öztürk.
Şahane bir oyundu. Özellikle iki arkadaşımıza da ben de teşekkür ediyorum. Fakat İsmail'in mızıkçılıkları artık çok sıktı.
Allah Allah. Ya inanamıyorum sana ya.
Sıktı. Tamam, kazanmış
Hiç istediğini alamadın yine.
İnanamıyorum ya.
Bu mu?
olabilir. Dün ben
Bunu mu bekliyordun?
İnanamıyorum ya.
giremedim.
Hiç
Bir saniye.
Furkan bunu mu bekliyordun?
İnanamıyorum ya.
Allah Allah.
Bunu mu bekliyordun Furkan?
Ama
Evet, onu bekliyordum. Lütfen sataşmayın yorumcumuza sevgili İhsan Tarkan.
evet.
Mızıkçılık dememizi mi bekliyordun yani?
Evet, buyurun.
Dün oyunun ilk etabında, yani 5-5'e gelen kısmında İhsan uzun uzun değerlendirmişti. Ben girememiştim bu konuya. Oyunla ilgili konuşamamıştım. Başka
Girseydin.
Hafif müziği verebiliriz.
görüntüler var.
Hafif müziği
Girseydin.
Müziği niye kıstınız müziği?
verebiliriz. Evet, müziği niye kıstınız Semih Bey?
Evet.
Girseydin.
Hayır, yani geldi ya öyle şey.
Müzik istiyor şu anda. Evet, buyurun.
Şimdi burada İsmail suya girdi. Yok şöyle yapıyor, yok boyundurluk yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor.
Boyundurluk.
Kendi de kazanınca hemen <clears throat> güreş yaptık dedi. Ben güreşte kazandım dedi. Güç oyunları oluyor. Kaybedince diyor ki güreşle ne alakası var kardeşim? Ama kazanınca hatırlayalım onu. Dün çıkınca demişti onu. Resmen güreş yaptık. Adam güreşte. İsmail, ben yemiyorum senin bu taktiklerinin laflarını. Adama da orada çok yanlış bir ifade bulunuyorsun. Zaten çıraklarına da yapmışsın zamanında. Adam söylüyor, ben söylemiyorum. İsmail zaten itiraf etti onu. Bir isim verdiler. Unuttum şimdi ismi. Yapmış. Ama olaylar farklı diyor. Sen bilmiyorsun o işleri diyor. İsmail çıraklarına da böyle davranmış. Burada Yunus Emre de yapıyor bunu. Ben İsmail'in sevincini çok abartılı buldum. İsmail, sen güreşte mi yendin adamı? Ne bu şey? Sevinç. Adamı da küçümsüyor musun? Evet, küçümsüyorsun. Bir de demedim diyor, arkadaşlarıma sorun diyor. Ben hiçbir zaman küçümsemedim Yunus Emre'yi. Her zaman küçümsedi. Benim sikletimde değil dedi. Benim klasmanımda değil dedi. Bunları hep söyledi. İsmail, bizi kandıramazsın. İsmail, yine sınıfta kaldın. Kazanmış olabilirsin ama beni kaybettin.
Bak, sizi ciddi anlamda kınıyorum. Şöyle bir mücadele sonrasında saatlerce sürmüş iki güreşçinin mücadelesini biz izlerken, bana ne mi?
Bana ne?
Biz izlerken yorulduk şu mücadeleyi izlerken ve İsmail Balaban bir kez daha altın kemerini Türkiye'ye gösterdi.
Bana ne? Nasıl altın kemerle ne alakası var konunun?
Biz
Konumuzun altın kemerle ne alakası var?
ya 2,5 saat bu adamlar güreştiler, adam çıktı en sonunda kazandı.
Nasıl ne alakası var? Acun abi de orayı gündeme getirdi. Nasıl ne alakası var ya?
Bir kere şöyle bir durum var. İsmail yine kurnazlık yapıyor. Tamam kondisyonu daha iyi İsmail. Ona bir sözüm yok. Ama havuzun kenarlarına tutunarak hep destek alıyor.
Sen İsmail, bak sana bir şey söyleyeceğim.
Hep destek alarak oradan sürüklene sürüklene gidiyor.
Şimdi sen İsmail Balaban'ın Kırkpınar güreşlerini izledin mi?
Kabul etmiyorum. İzledim.
İsmail Balaban'ın en önemli özelliği nedir?
Kondisyonu.
Ya şimdi ondan çok daha büyük rakipleri karşısına çıkmasına rağmen, yani irilik olarak 1,5 katına yaklaşan rakipleriyle adam saatlerce mücadele ediyor. Yani bu ne demek? İlk etapta güce karşı direniyor, ondan daha güçlüdür demiyorum bak, direniyor ama kondisyonuyla artık rakibinin gücünü emiyor, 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 sonunda da tuş ediyor. Bu adam bu şekilde Kırkpınar'da 2 madalya 5 finalde yaptı mı?
Yapabilir. Burası Kırkpınar değil. Kendisi söyledi. Burası güreş alanı değil dedi. Burası er meydanı değil dedi. Kendisi hep söyledi. Kazanınca hemen demesin burası işte güreşe benziyor falan. Sana şunu söyleyeceğim. İsmail ne yaptı? Acun abi ihtar verdi ama ben İsmail'e kırmızı kart çıkartıyorum. Neden derseniz Yunus Emre bir olayı oyunun bir noktasında Tam İsmail'den çemberi aldı, geçirecekti. İsmail beline sarılıp adamı suya yatırdı. Faul yaptı yani. Neye benziyor biliyor musun bu? Gole giden adamı düşürmek gibi. Kırmızı kart.
Bacaklarından sanki tuttuğu yerim diyorsun.
Evet, bacaklarından tutup adamı yere yatırdı. Kırmızı kart.
Tamam peki Yunus Emre de İsmail Balaban'ın boğazını tutup suda boğazını boyunduruk diyorlar.
Kırmızı kart. Onlar gri hareketler.
Efendim?
Gri hareketler onlar.
Ya nasıl gri hareketler?
İsmail de yapıyor.
Boyunduruk yaptı o da ona.
Ya tamam onlar yapıyor ama gene halkayı tutuyor orada. Sadece İsmail'le değil onun işi.
Nasıl? Bak o görüntüleri sen dikkatli izlemedin galiba.
Yediriyor. O hareketi yediriyor, yediriyor.
Adamın boynunu şu şekilde yapıyor. Buna boyunduruk deniyor. Ben de yeni öğrendim ama bu şekilde yapıyor.
Ama ikisi de yaptı.
İkisi de
Yediriyor, yediriyor.
Hayır, o da yaptı, o da yaptı.
karşılıklı yapıyorlar
Hayır bak
Tamam,
zaten işte yani.
şimdi Semih.
bunlar oyun esnasında boğuşmacada oluyor. Ama bir noktada tam Yunus Emre elinden aldı İsmail halkayı. Tam geçirecekti yani. İsmail halkayla ilişkisi kesildi. Bunu gören İsmail adamın üzerine atladı, hemen yere yatırdı.
İhtar aldı. İhtar aldı.
İlk benim için kırmızı kart.
Hikmet de yaptı aynısını, ihtar aldı. Ne demek senin için ya? Ya oyunun kuralları var.
Allah Allah.
Benim için senin içine döndü ya şey Semih.
Tamam da benim için kırmızı kart.
Ya Allah Allah, oyun boyu.
İsmail orada gene kurnazlık yaptı. Oyunu tam sarı kart aldı.
Sarı kart işte, ihtar aldı.
Tamam ama oyun orada bitecekti. Hikmet'inkiler öyle değil ya.
Hayır.
Hikmet oyun esnasında faul yapıyor. İsmail bilinçli yapıyor bunu.
Ya bence kırmızı kart denebilir bu arada Fikri oyunu.
Baktı gördü kaybedecek. Halkadan koptu ya. Hemen adamı yatırdı orada. Kabul etmiyorum. İsmail kırmızı kart.
Bak öyle bir mücadele oldu ki bugün
Zaten yazılı olan bir kural olmadığı için bence de birinin kırmızı kart olduğunu düşünmesi normal yani.
Evet.
TV8 ekranlarında öyle bir mücadele oldu ki Sayın Acun Ilıcalı bile geldi en son dedi ki arkadaşlar kuralları kaldırdım.
Evet.
Halkadan kopuyoruz.
Yok dedi, kural mural yok.
Evet.
Biz dedi bir galip görmek istiyoruz. Siz de lütfen birbirinizi rencide etmeyin dedi. Artık kündemi yapıyorsunuz. Bak bak bak, Yunus Emre'nin hatalı hareketi yokmuş.
Ama bu normal.
Yunus Emre'nin hatalı hareketi yokmuş.
Ama bu hayır bu sonra
Ne normal ya?
Bakar mısın şu anda, evet. Yunus Emre'nin hatalı
Normal derken?
arkadaşlar bu sonra serbeste döndü iş.
olmayan görüntülerini izliyoruz şu anda TV8 ekranlarında. Evet, Semih Öztürk az önce İsmail Balaban'a kırmızı kart verdi. İşte Yunus Emre'nin İsmail
Ama dönüşten sonrası bu.
Evet sonrası bu.
Balaban'a şefkatli görüntüleri.
Şimdi bak.
Şefkatli görüntüleri.
Hayır, karşılıklı.
Hanzade.
Ne diyeyim ki Semih?
Zemin kaydırıyorlar.
Bir
Sen de
Evet,
taraf.
farkındasın.
Hayır, bir taraf yaptı,
farkındayım.
Sonra bu Greco-Romen'e döndü.
bir taraf yapmadı.
Greco-Romen oluyor değil mi?
Ben bir şey konuşabilir miyim?
Serbest.
Bir taraf yaptı, bir taraf yapmadı denmesi çok çirkin. İki taraf da yaptı.
Ya sonra bu serbestlendikten sonra bu gördüm.
Ama bak, ondan önce de var. Ondan önce de var. İhtarları da var ondan önce. Yunus Emre'nin de yaptığı ihtarları da var.
Sen ama benim İsmail'in yaptığı hareketi hatırlıyorsun değil mi?
Ben çok iyi hatırlıyorum ama Yunus Emre'nin de yaptıkları var. Sen şimdi sadece İsmail'e kilitlenmişsin ya.
Oyun esnasında yapıyor onları. Oyun esnasında yapıyor bak.
O sıra Yunus Emre'ninkileri görmüyorsun.
Lütfen bak. Oyun esnasında yaptı Yunus Emre. Boğuşma esnasında faulleri var. Ama İsmail kaybedeceğini anlayınca bilinçli bir faul yaptı. Yani gole giden adamı indirdi.
Ya Poyraz da giderken Hikmet atladı, belini kırıyordu ya, orada da mesela ihtar verildi.
Anladın mı?
Çok benzer bir durum. Yani oyunun kurallarında demişler ki böyle bir şey.
Ben de tebrik edebilir miyim Furkan'cığım yarışmacılarımızı?
Buyurun.
<laughs> Çok tebrik ediyorum.
Öncelikle bunları görmek istiyorduk işte. Bu yüzden eleştiriyorduk İsmail'i. Bu oyun tabii ki biraz daha belki güreşe yatkın ama biz bundan önceki güç oyunlarında da aynen bu mücadeleyi görmek istiyorduk. Belki iki tarafta güreşçi olduğu için diğer oyunlarda da belli müsamahalar gösterilebilirdi. Biz İsmail'in Yunus Emre'yi seçmesini, Hodri Meydan'a icabet etmesini bu sebepten istiyorduk. Ve bir kez daha eleştirimin arkasındayım o noktada. İyi ki eleştirmişiz ve iyi ki bugün bir mücadeleyi izleme şansımız oldu. Bence halkadan çoktan kopuklardı bu arada. Yani dün akşam izlediğimiz, yani bu oyunun ilk etabındaki yarışlarında ben de yorumlamamıştım. Yunus Emre'nin halkayı gerçekten direğine geçirme şansı geliyor eline. Yani orada bir baksa halka nerede, o çubuk nerede geçirecek. Ama o kadar kopuktu ki halkadan zaten böyle bir hamle yapmadı. Bence çok yaklaşmıştı sayı almaya Yunus Emre. Ama onların gerçekten gözünde halka ikinci plandaydı. Bugün de öyle olunca ve bu çok uzayınca Acun Bey'den zaten bir müdahale geldi ve evet halkadan bağımsız temaslar olabilir dedi. Gerçekten çok keyifliydi izlemesi ama bir o kadar da zordu Furkan. Ben bugün sadece Yunus Emre ve İsmail özelinde değil. Yani mesela Almeda ve Yağmur alkışlıyorum.
Müziği alabiliriz yavaş yavaş Tuğba'cığım.
Yağmur'u ayakta alkışlıyorum. Almeda'yı da ayakta alkışlıyorum. Ben izlerken aşırı yoruldum ve neredeyse böyle fiziksel olarak o semptomu hissetmeye başladım bir noktada vücudumda. Böyle boğuluyor gibi oldum yani çok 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 zor bir yarışmaydı. Bence gerçekten kazanan ve kaybedeni olmayan iki mücadeleden biri tabii ki var kazanan ama bu mücadele ve ben Yağmur ve Almeda mücadelesini de tebrik ediyorum. Yağmur'a ekstra tebriklerim var bu akşam özelinde. Siklet konusunda ağlamadığı için, Almeda ile çıkıp mücadelelerini verdiği için, her seferinde bunu yaptığı için ve Almeda'ya karşı direndiği için ben Yağmur'un bu gece o oyunun kazananı Yağmur'du benim gözümde. Almeda'yı apayrı tebrik ediyorum. 3'te 3 zaten ama bakıldığı zaman Almeda'ya çok bakan oyunlar. Yağmur yani her ne kadar aynı siklette de yarışıyor olsa bu kadar farkla bu noktada Almeda ile mücadelesi ayakta alkışlanacak bir hareket.